Ya yapma yapma yapma. Yayındayım biliyorum, kusma kusma.
Are you all right, Lieutenant?
Bak belki bir gün milyonlar izleyecek bu kusmanı senin. Yapma, ayıp bak, rezil olursun. Bak ben şu an seni savunacaktım. Adam amiral abla ne anlatıyorsun diyecektim.
O giysi içinde kulakların duymuyor mu? Dışarı çık dedim.
Bak bana laga luga yapma. Bana laga luga yapma. Ben olmasam ilerleyemeyeceğiniz gerizekalı.
Sabrımı test etme Teğmen.
Ağzına tükürürüm senin ha.
Confringo.
Kardeşim abone ol yoksa füzeyi yersin. Korkanın çocuğu olmaz. Statik kaydet. Güzel, iyi. Oğlum bu niye ölmüyor ya? Beni çileden çıkartacaklar. Tamam. Görevi gösteririm falan pulum fıstık diyor. Bak bir yerden çıkarsanız sizi perişan ederim. Oğlum biz dangalak gibi buraya geldik. Zaten buraya getiriyormuş görev. Bu oyun belli kaydetme üzerine. Tamam. Veri parası. Okey. Yemin ederim nereye gideceğimi şaşırdım. Oğlum. Sanki bacağına sıktığımda daha çabuk mu öldü, bana mı öyle geldi? Bana öyle geldi tahminimce, ya da canı mı azaldı? Bizi yukarı çıkart.
Şöyle loot yapılacak bir şeyler var mı? Onlara bakmak istiyorum. Şurada kutu var. Hemen. Ishimura bekle beni, geliyorum. Oh, oy, oh, oh, oh. İbnenin çocuğu. Bordo bereli gibi yere yatmış ölü taklidi yapıyor. Tamam, onu kullanacağım biliyorum. Sakin ol. Oğlum ne kadar çok arıza vermiş bu ya. Şey yapsak. Asansör kapalı bu sefer. Mecbur ışıklara şey yapmamız lazım. Bir şey diyeyim mi? Ben böyle giderim. Bize o şeyler... Aa, ben ama bekliyorum, bekliyorum. Kesinlikle bir şey bekliyorum. Bak bak bak, tipi görüyor musun? Öl lan. Kaç mermimiz kaldı? Bol keseden mermi kullanıyoruz da mermi bitiyor. Hadi geçmiş olsun. Acı dayı. Şöyle ben bir tur daha can yükleyelim. Geliyor bak, gene geliyor biri. Haydi, haydi. Bi.
Tabii ben kaçar, ben kaçar. Ben kaçar. Arkama bile bakmam. İyi, arkamda, arkamda, arkamda. Ölür müsün? Oğlum. Mermim bitti, mermim, mermim. Mermim bitti, şerefsizin tohumu. Utanmadan bir de 6 mermi veriyor. Ötekileri nerede öldürdük? Onların mermileri lazım bana. İt ya. Lütfen burada mermi olsun. Şu an etkinleştirmeyeceğim çünkü poker gecesi. Oh be. Sütü içtikçe kendime geliyorum. Ya bu kredilerle de büyük ihtimal bir yerden...
Isaac, we can't stay here much longer. Hearing a lot of movement.
Hold on, I got the data board. I'm coming back to tram control now.
Daniels, get ready to go.
Egemencim ben miyim beceriksiz kardeşim? Bak tıkır tıkır geçiyoruz bölümleri. Ha, hayırdır sen? Sen bizi çölde gördüğün karamürsel sepeti mi sandın? İngilizcemiz olmadığı için geçemedik yama yokken. <laughs> Ufak bir yanlış anlaşılma tabii kardeşim benim. Şimdi bunların hepsi... Ama ben ilk başta bir HP'mizi geliştirelim. Çok şükür konuşabildim.
Şu silah önemli. Silahımızın bir tür damagesini arttıralım. Hatta bir tur daha mı arttırsak ya da kapasite de önemli. Mermi ne kadar çok alırsa. Aynen. Tamam. Güzel güzel, oyun güzel yerlere gidiyor şu anda. Geliyor bak, geliyor. Arkamdan geliyor şu an bir şerefsiz. Şu ışıkları açalım da rahat rahat gezelim. Arkamdan çıktı it oğlu it. Gayet iyi oldu ha. 6 mermide 6 diyorum, 4 mermide indirdik. Hacı, verdiğim paraya değiyor ya. İnanılmaz sardı ya. Şimdi burada bir abimiz vardı. Sen ne yapıyorsun lan? Şuradan devam ki. Alınacak bir şey yok değil mi? Hemen son kez bakalım. Tamam. Ya bunların ama yerde yatması bir tık sıkıntı. Çünkü benim ani kalp sıkıntım çıkabilir. Kaydet, kaydet, kaydet. Ölür, öldü.
Hiç uyumazsın Ömer. Şerefsizim var ya, YouTube'da bile senin sayende tanıyacak insanlar beni. Diyecek de bak, Furkan Mumcu olarak tanımayacaklar. Ömer'in yayınını izlerken uyuduğu adam olarak <laughs> tanıyacaklar. O şey yükseltme parçasından olsaydı güzel olurdu.
Data board reinstalled. System restart complete.
Çağırıyorum tramvayı, hazır mıyız? 1000 kişinin arasına gidiyoruz.
Maintenance complete. Calling tram.
It's clear!
Aha, amcaoğlu geliyor. Emmi!
Now arriving at flight deck tram control.
Oğlum. Şşş, alo. Ben kaldım burada. Şşş. Oğlum ben kaldım. Şşş. Ya.
We're on board. Something hit the roof, but it seems operational.
Quarantine lockdown's lifted, so you can get to the hangar. Comms are still down, though, so be ready for anything.
What's the plan?
You and Johnston fix up the Kellion. We report to the bridge. Standard emergency protocol.
What? Protocol? Hammond, people are dying here.
And I'm not losing anyone else. We stick to procedure. We'll get through this.
We'll see.
Ha, sizin yapacağınız işe sokayım. Ben bu tramvayı kendime getirtmedim mi kardeşim? Gözümün önünde bindiler. Sen kal lan pezevenk dediler, gittiler. Muhabbete bak. Muhabbete bak arkadaş ya. Burası var ya, her şeye çok müsait. Çok müsait her şeye. <laughs> Şeye mi? Tamam. Geldiğimiz yere gideceksek sıçtık, yukarısı canavar kaynıyordu.
Ne haber? Bak. Oradan atlarsan anana söverim. Ya Allah aşkı için bak bana şunu söyleyin. Ben silahı geliştirdim de ne oldu? Oyunun canavarları da gelişti. Yine geldik, yine başa döndük, yine... Etmeyeceğim, küfür etmeyeceğim. Yok yok. Etmeyeceğim.
Isaac, we made it to the bridge. There's no survivors. Daniels is trying to get into the command computer.
Bazen kalbimi çok tetikliyorlar Egemen. Ula Kelyon'a dönüyorum. Umarım doğru okumuşumdur.